Anneanneye veya babaanneye yıkmış. Ya da çok iyiyse durumu bakıcısını tutmuş.
Bakıcıya yıkmış.
Ondan sonra sabah işine gidiyor, akşam geliyor, akşam yemeğinden yemeğine çocuğu görüyor. İşte onun yerine çocuğu bir şekilde şekillendiren insanlar var hayatında. İşte falan filan. Abi o zaman ben de akşam eve geldiğimde ne güzel hiçbir sorumluluğum yok çocuğa karşı. Gidiyorum, çalışıyorum bütün gün fink fink fink. Topuklu ayakkabılarımdan şık şık şıkır şıkır şıkır. Akşam eve geliyorum. Yemeğim hazır. Ya kaynanam ya annem yemek hazırlamış. Oturuyorum sofraya. Ne yaparım?
Ah anneciğim ne yaptın bugün geldi. Yam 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 yam.
Bak aynen böyle yaparım. Bebeğim, annem. Ay çok özledim tatlım. Neler yaptın? Üzdün mü babaanneye?
<laughs>
Aa. Yemekten çocuk kalkıyor. Bir yarım saatlik bir böyle mıç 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 bir sohbet. Çocuk gidiyor, elini yüzünü yıkıyor.
Zaten uyku saati.
Eline tableti tutuşturuyorlar. 15-20 dakika sonra anneciğim o gel ben senin üstünü örteyim. Sana masal okuyayım mı? Allah razı olsun ya. Gerçekten müthiş anne. Sonra da çıkıyor diyor ki ben diyor çocuğuma, benim karşımda ahkam kesiyor. Her akşam 20 sayfa kitap okumadan uyutmam. Ay vallahi ben de uyutmam biliyor musun?
Sen onu yapıyorsun çünkü.
Bir tek onu yapıyor olsam ben de bunu şey yapmam yani. Şimdi sen sonra çıkıp da benim anneliğimi eleştirebilecek pozisyonda değilsin kardeşim. Gel eşit şartlarda annelik yapalım. Ondan sonra gel beni eleştir. Bir adım önde ol benden. Yarım adım ol ya olma, gel yan yana gidelim. Gene başımın üstünesin yani. Ama gelip böyle tipler bir de benim anneliğimi eleştirmeye kalkmazlar mı? Hoş.